Arkadaşlar merhaba. Evet arkadaşlar, yine gelişimle ilgili videolarımıza devam ediyoruz. Şimdi bu e-sport merkezinde arkadaşlar göstermediğim bir şey var size. Şimdi Kralın Taktikleri diye bir bölüm var. Görüyorsunuzdur arkadaşlar. Şimdi buraya tıklıyoruz. Buraya tıkladıktan sonra bu şekilde bir ekran geliyor karşımıza. Arkadaşlar burada puan topluyoruz. Topladığımız puanlarla da simge mağazasına giderek bakın puanımızın karşılığında burada görmüş olduğunuz hediyelerden, malzemelerden alabiliyoruz. Şimdi puanı nasıl topluyoruz peki? Ona geleyim arkadaşlar. E-sport merkezinde girdim. Evet, eyvah, gene hata verdi. Evet. Arkadaşlar günde 5 kere burada oyun oynama hakkınız var. Onayla diyoruz burada kahramana. Burada sizin karşınıza bir tane rakip çıkıyor. Ve çıkan rakiple kart savaşı yapıyorsunuz diyebiliriz arkadaşlar. Nasıl kart savaşı oluyor? Bize 5 tane kart veriyor arkadaşlar. Daha doğrusu 7 tane kart sunuyor. Bu 7 kart içerisinden biz 5 tane kart seçiyoruz. Şimdi bazı kartları sentezleme yapabiliyoruz arkadaşlar. Mesela 3 tane 4, 3 tane 2, 3 tane 8, 3 tane 16 olursa bunları sentezleme yapabiliyoruz. Şurada bizim sentezleyeceğimiz bir kart olmadığı için şimdi 5 kartın 5'ini de oynadım ben. Evet, burada bir zafer aldık. 55'e 36. Evet, ikinci tur. Her kişiyle arkadaşlar 3 tur üzerinden oynuyorsunuz. Şimdi kartlarımıza bakalım. 8 var, 8 var, 16'mız var. Sentezleyecek kart yok. Şuradan yine 2 tane büyükten seçtim. Oyna diyorum arkadaşlar. Dediğim gibi 3 set üzerinden oynuyorsunuz. 3 kere kazanan puan alıyor arkadaşlar. Evet, şu anda gördüğünüz gibi 1-1 oldu. Bakalım. Yine sentezleyecek. Evet, şuradan bunları alsak. Bir de hesap yapıyorsunuz arkadaşlar. Sentezlediğinizde neler çıkar gibi. Şimdi 3 tane 2'yi sentezleseydim 2 tane 4 gelecekti bana.
Bunun için 8 almak daha mantıklı geldi. Daha fazla yapıyoruz sonuçta. 3 tane 2, 2 tane 4 gelirdi. 8 puan olurdu ama biz şu anda onun yerine 14 puan almış olduk. Evet, gördüğünüz gibi karşı tarafın puanı daha fazla olduğu için bizi geçiyor. Evet, bir 32 var. Bir 16 var. 8 yine sentez yapacak kart gelmedi arkadaşlar. Yani tamamen biraz şans üzerine bir oyun arkadaşlar. Bakın bu sefer de biz kazandık. Evet, şu anda oyunu alan kazanacak arkadaşlar. Bakıyoruz. Sentezleyecek kart yine gelmedi. Mecburen oynuyoruz. Oyna dedik. Bazen arkadaşlar buranın da en büyük sıkıcı tarafı beklemek arkadaşlar. Burada biraz beklemek gerekiyor. Karşı tarafın oynamasını bekliyorsunuz. Evet, bunu kaybettik arkadaşlar. Bundan puan alamadık. Bir tur daha diyoruz. Onayla diyelim. Yani bundan sıkılmayın arkadaşlar. Böyle bir boş vaktiniz olduğu zaman bu oyunu oynayın. Çünkü 30 puan alırsanız günlük çok güzel hediyeler alıyorsunuz. Evet arkadaşlar, şurada yine doğru düzgün bir kart gelmedi. Hepsini oyna dedik. Buna rağmen zafer kazandık 51 puanla. Karşı tarafa da iyi kart gelmemiş demek ki. Evet, 16, 8. Bakın burada bu sefer ikileri alıyorum. Onayla diyeceğim. 2, 2, 3 tane 2'yi aldım. Sentezde. Gördünüz mü arkadaşlar? 4'leri yakaladık. Ama yine de iyi bir puan değil. Evet. O haliyle kaybettik. Evet. 16, 16 var. 8, 8 var. Sentezleyecek kart yine yok. Direktman oyna diyoruz arkadaşlar. Yani tamamen gelen kartlar şans arkadaşlar. Neyimiz var? Evet, sentezleyecek 3 tane 4'ümüz var. Sonra 8 var, 16 var. Şimdi arkadaşlar bakın 3 tane 4'ü sentezlediğim zaman 8 verecek bana 2 tane. 2 tane 8'i verdi. Onları sentezliyorum, 16 verecek. Evet, 2 tane 16 verdi. 3 16'yı sentezliyorum. Bakın 2 tane 32 oldu. Gördünüz mü arkadaşlar? 64 puan elde ettik. Evet, şimdi tekrar bakalım. Bakın sentezleyecek bir şey göremiyorum. Onun için en büyük 5 tane kartı alıyorum arkadaşlar. Onayla diyorum. 40, 56, 68. Evet.
Evet, zafer aldık ve 10 tane para elde ettik arkadaşlar. Bir tur daha devam edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tamamen gelen kartların şansınıza göre değişebiliyor her şey. Hemen kartlarıma baktım. Bakın sentezleyecek 3 tane 4 var. Bu 4'leri sentezlediğim zaman bana 2 tane 8 verecek. Bu 8'i de aldım. Başka sentezleyecek yok. 16. Bakın şimdi kaç puan elde edeceğiz arkadaşlar. 3 4'ü sentezledik. 3 tane 8 oldu. 3 8'i sentezliyorum. 2 16 verecek. Bir 16 da bizde vardı. 3'ünü tekrar sentezledik. 32 32 64 puan. Gördünüz mü arkadaşlar? Evet. Yeni kart oyunumuz. Sentezleyecek bir kart göremedim arkadaşlar. Hemen en büyük kartları alıyorum. Onayla diyorum. Oyna diyorum. Evet. Bunda da zafer kazandık arkadaşlar. 1 puanla zafer kazandık fark ettiyseniz. Bakıyorum sentezleyecek. Bakın 3 tane 2'm var. 3 2'yi sentezlediğimde 2 4 verecek. O zaman bir tane de 4 alayım. Ondan sonra bize en büyük de 16 var. Bu bize fazla getirmeyecek muhtemelen. Evet, 4'leri sentezleyelim. 2 8 verecek. 16'dan 32 puanımız olacak ama yetmeyecek. Evet. Hemen kartlarımız geldi. Bakıyoruz sentezleyecek kart. Arkadaşlar ikiler var. Bakın bir tane 4 aldım. Hemen sentezleyelim. Sentez, sentez, sentez. Evet, 3 4'ümüzü sentezleyelim. Bir de 8 bizde vardı. Sentez. 32 puan elde etmiş olduk. Ama bunlar düşük puanlar arkadaşlar. Yani kazanmak için bir 50'nin yukarısına çıkmak gerekiyor. Gördüğünüz gibi şansımız da pek iyi değil. 8. Ben bunu böyle değil de arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Oyna diyelim. İkileri sentezleştirelim. 4 sentezleyelim. Bakın. Yani sentezledim. Evet. Yani belliydi bu. Bu kadar puanlı olmaz zaten. 128 puan aldı. Ve bunu da kaybettik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu 5 tur boyunca oynadığımızı düşünerekten mesela bunu puanımın ben bunu 4 günde yaptım arkadaşlar. 130 tane param var. Şimdi en çok lazım olan arkadaşlar bana ne? Bunu düşünüyorum. Bana uygarlık kristali lazım. Hemen bakın 30.000 tane uygarlık kristali veriyor. Bundan arkadaşlar bir tane alacağım.
Değişim tamamlandı. Bakın bir tane aldım. Yine araştırma taşı bana çok lazım. Aslında ince demir de lazım arkadaşlar bana ama şu anda daha çok bu iki taş lazım. Değiştir diyorum. Evet. Ne oldu? 30.000 puanımda kaldı. Bununla da yine diğer malzemelerden alabilirim ama o malzemelerden ihtiyacım olan bir malzemeyi göremiyorum arkadaşlar ben. Almıyorum. Yarına bırakıyorum. Evet. Şimdi bu malzemenin de gelmesi için arkadaşlar bir giriş çıkış yapmamız gerekiyor. Hemen şuradan bir giriş çıkış yapalım. Arkadaşlar dış sesler için özür dilerim. Yani kaleyle uğraşıyordum. Bunu da yaparken videosunu çekmek istedim size. Zaten mantık olaraktan olayı anlayacağınıza kanaat getirdiğim için de sesi pek önemsemedim. Evet. Şimdi hemen evet. Gördüğünüz gibi biraz önceki aldığımız 30.000 uygarlık kristali ve 30.000 araştırma taşı. Ne oldu arkadaşlar? Takribi olaraktan bir 10 dakikamızı ayırdık ve kolay kolay toplayamayacağımız, bulamayacağımız bir malzeme, iki tür malzemeyi daha elde etmiş olduk. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Beğenin ve sosyal platformdan sayfamızı paylaşın ki sayımız artsın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim.